Hoş bulduk.
Ahmet, e, hepimiz tanıştık sanırım. İstersen başlayabiliriz, müsaitsen.
Tamamdır. Ee, öncelikle yeniden herkese merhaba. Bugün size hepatit C hakkında elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle bir video ile başlayalım. Daha sonra sunuma geçeceğiz.
Hepatit nedir? Hepatit, karaciğerin enfeksiyonu yani iltihabı. Enfeksiyona neden olan beş hepatit virüsü var. A, B, C, D ve E. Hepatit C nedir? Hepatit C hastalığı, hepatit C virüsünün neden olduğu karaciğeri etkileyen bir enfeksiyon. İlk altı ay içinde ortaya çıkan akut, ilk altı ay içinde virüsün ortadan kalkmadığı durumlara ise kronik hepatit C diyoruz. Peki belirtileri neler? Hepatit C sinsi bir hastalık. Çoğu zaman belirti göstermeyebilir. Akut hepatit C enfeksiyonu hastalığı çoğunda halsizlik ve yorgunluk dışında belirti görülmüyor. Hepatit C sarılık olarak bilinmesine rağmen tüm hastalarda sararma görülmeyebilir. Hepatit C nasıl bulaşır? Hepatit C'de en önemli bulaşma nedeni kanla doğrudan temas. Hepatit C virüsü bulaşmış kan, kan ürünleriyle temas, enfekte bireyde kullanılan iğnenin batması sonucu yaralanmalar, sterilize edilmemiş aletlerle yapılan dövme, piercing, akupunktur, sterilize edilmemiş malzemelerin kullanıldığı tıbbi, cerrahi ve dişle ilgili girişimler ve sünnet, kanla temas edilebilecek kişisel malzemelerin ortak kullanımı, nadiren de olsa hepatit C virüsü taşıyan kişiyle korunmadan girilen cinsel ilişki ve nadiren enfekte anneden bebeğe de bulaşabilir. Peki tüm bu bilgiler ışığında hepatit C hakkında yanlışlar neler? Dünyada yaklaşık yetmiş bir milyon kişi hepatit C ile enfektedir. Doğru. Hastalık akut veya kronik evrede olsa dahi belirti vermeyebilir. Doğru. Her yıl dünyada yaklaşık üç yüz doksan dokuz bin kişi hepatit C'nin yarattığı nedenlerle ölmektedir. Doğru. Hepatit A, B, C, D ve E farklı virüsler. Hepatit B, C'ye dönüşmez. Doğru. Unutmayın, yanlış bilgi bulaşıcı. Hepatit C ile ilgili bilgi almak için hepatit c'siz yasam nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Daha fazla bilgi için hekiminize başvurun.
Evet, e, videoda da bahsedildiği gibi hepatit C hakkında ön bir bilgi aldık. E, şimdi sunuma geçelim. iki bin yirmi Nobel Ödülü, e, bu tıp alanındaki Nobel Ödülü hepatit C virüsünün keşfi üzerine verildi. E, peki öncelikle bu hepatit virüsü niçin e, bu kadar önemli ve niçin e, Nobel fizik değil, e, tıp ödülü niçin e, bu bilim insanlarına verildi? E, çünkü bu hastalık cidden e, çok tehlikeli bir hastalık. E, siroza ve karaciğer kanseri gibi ciddi e, hastalıklara yol açan bir hastalık. E, bu yüzden bu hepatit C'ye karşı e, önemli işler yapmış üç isme verildi bu yılki Nobel Tıp Ödülü. E, peki bu Nobel Tıp Ödülü'ne layık görülen hepatit C'nin ne olduğu hakkında biraz bahsedelim. Öncelikle hepatit hakkında bilgi verecek olursak, hepatit kıraca, e, kısaca karaciğer iltihabı demek. E, kök olarak da karaciğer, yani hepa ve son ek olan iltihap anlamına gelen itin e, birleşmesiyle oluşan bir kelime. Karaciğer iltihabı. Hepatit peki nasıl bulaşır? E, asıl olarak bu viral, yani e, virüs kaynaklı bir enfeksiyondur. E, alkol kullanımı, ondan sonra çevre toksinler ve otoimmün hastalıklar e, buna neden olabilir. Peki hepatit türlerini tanıyacak olursak, hepatit A nedir? Öncelikle bundan başlayalım. Hepatit A, e, kirli su, yiyecek, içecek gibi şeylerden bulaşır e, ve genellikle kısa sürede etkisini gösterir. Ciddi hastalıklara sebep olmaz genelde. Hepatit B, C kadar. Hepatit B'ye gelecek olursak, e, ikinci bir tür olan hepatit B, kan ya da vücut sıvılarıyla insana bulaşıyor ve bunun sonucunda da siroz, karaciğer kanseri gibi oldukça ciddi hastalıklara sebep olabiliyor. Ve bu hastalıklar kronik hastalıklar. Aynı zamanda bu hastalık kolay kolay belirt, yani belirtilerini de oldukça geç gösteren bir hastalık. O yüzden de sinsi bir hastalık olarak hep belirtilir. Ee, kan kaynaklı, en önemli sebebi bu. Kan kaynaklı olarak insanlara bulaşıyor ve ciddi durumlarda ölümlere de sebep oluyor. Ki dünya genelinde her yıl bir milyondan fazla ölüme sebep oluyor. Ciddi bir hastalık gerçekten.
E, bilinmeyen bir hepatit olarak öncelikle A ve B'yi insanlar biliyordu ancak hepatit B'yi bulmalarına rağmen, hepatit B virüsü üzerine çalışmalarına rağmen e, ve bu hepatit virüsüne karşı yeni yöntemler keşfetmelerine rağmen kan nakillerinde olsun, kan testlerinde olsun hala vakaların düşmediğini, endişe verici sayıda vakaların görüldüğünü gördüler. Ve e, bundan sonra hepatit A üzerine de çalışmalar yapıldı ve hepatit A çalışmalarında e, hepatit A'nın vakalara sebep olmadığı ortaya kondu. Ve bundan sonra yeni bir hepatitle karşı karşıya olduklarını ve bu kronik viral bir form aldığını ortaya koydular. Hepatit C virüsü peki nasıl tanımlandı? Buna gelecek olursak, hepatit hastalarında <clears throat> hepatit hastalarından gelen kanı öncelikle şempanzelere aktardılar. Niçin şempanze diye soracak olursanız, e, tek duyarlı konak şempanzeler, o yüzden. E, peki şempanzelerde ne yaptılar tam olarak? Bundan bahsedecek olursak da, enfekte bir şempanzenin kanında bulunan nükleik asit D N A parçalarını alıyorlar öncelikle ve e, bunu bir kontrol ediyorlar. Virüsten gelen parçaların da bunun içinde olduğunu tahmin ediyorlar. Ve daha sonra şöyle bir şey yapıyorlar. Antikorların hepatit hastalarından alınan kanda mevcut olacağı varsayımına göre viral proteinleri kodlayan viral D N A parçalarını tanımlamak için hasta serumları kullanılıyor. Ve bunun sonunda da pozitif klonlar bulunuyor. Daha sonra bu klonun e, flavivirüs adı verilen R N A kaynaklı bir virüs olduğu ortaya çıkıyor. E, ve bu virüse de hepatit C virüsü adını veriyorlar ve bu şekilde biz bir virüsü daha tanımış oluyoruz. E, bu çalışmalarda Harvey Alter, Michel Houghton ve Charles Rice, zaten bu üç kişi ödülü aldı. Çalışmaları bunlar yapıyor. Daha sonra neler yaptığından da bahsedeceğim aşama olarak. Ee, virüs tek başına hepatite neden olabilir mi? Bu oldukça önemli bir soru. Bu soruyu cevaplamak için e, Charles, hepatit virüsünün genomunun sonunda virüs replikasyonunun yani çoğaltılması için önemli bir nokta olan yere değiniyor. Ee, daha sonra izole edilmiş virüs örnekleri alıyorlar. Değişik değişik ve bunların virüs replikasyonunu engelleyebileceğini düşünüyorlar. Daha sonra Rice, viral genomun yeni tanımlanan bölgesini içeren ve inaktive edici varyasyonlardan yoksun bir hepatit C virüsü R N A varyantı üretiyor.
Yani hepatit C'ye karşı bir önlem alınmış gibi bir şey oluyor ve e, şu şekilde bu R N A'ları da şempanzelerin karaciğerine aktardıkları zaman insanlarda görülen belirtiler ortaya çıkıyor ve virüsü de tespit ediyorlar şempanzenin kanında. Ve bu şekilde de e, gerçekten de hepatit C virüsünün transfüzyonla, yani kan verme aracılığıyla, kan aracılığıyla hepatit vakalarına neden olabileceği kanıtlanmış oluyor ciddi bir şekilde. E, peki bu keşif niçin önemli? Buna değinecek olursak, Nobel Ödülü'ne layık görülen hepatit C'nin e, keşfi viral hastalıklara böyle viral hastalıklara karşı devam eden savaşta çok çok önemli bir başarı diye düşünülüyor bilim insanları tarafından. Keşifler sayesinde virüs e, son derece hassas kan testleri sayesinde ciddi bir vakaların düşüşü görülüyor. Küresel sağlık boyutunda çok büyük iyileşmeler oluyor ve hatta hepatit C'ye karşı da ilaçların geliştirilmesinde büyük önem arz ediyor. Hepatit C virüsünün keşfi üç bilim insanının Nobel ödülü alan üç büyük, üç büyük insan, üç büyük Nobel ödülü mesela, pardon, üç bilim insanının Nobel ödülünü sahip yaptı. Yani bu yıl iki bin yirmi ödülüne layık görüldüler. Peki bu keşif dünyanın büyük bir kısmında transfüzyonla bulaşan hepatit riskini ortadan kaldıran hassas kan testlerinin tasarlanmasına izin veriyor. Dediğim gibi. Ve aynı şekilde şöyle bir sıkıntı var. Global eşitsizlikler, yani dünyanın her yerine bu testler ve ilaçlar ulaşmıyor. O yüzden hala tam anlamıyla hepatit C'nin ortadan kaldırıl-, kaldırıldığı söylenemez. Ancak ciddi bir iyileşme olduğu söz konusu. Ee, Nobel ödülünün kimlerin aldığı hakkında bilgi verecek olursam, öncelikle Harvey Alter'dan başlayalım. Harvey Alter, Amerikalı bir bilim adamı, transfüzyonla ilişkili hepatitin metodik çalışmalarını, bilinmeyen bir virüs, virüsün kronik hepatitin yaygın bir nedeni olduğunu, yani bu bizim de bahsetmiş olduğumuz bilinmeyen hepatiti e, ortaya çıkaran bilim insanı. Aynı zamanda bu Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde çalışan bir bilim insanı, virolog daha doğrusu. Bir diğer Nobel ödülünü alan kişi ise Michel Houghton. Michel Houghton da İngiliz bir araştırmacı ve hepatit C virüsü olarak adlandırılan yeni virüsün genomunu izole etmek için denenmiş bir strateji, denenmemiş bir strateji ortaya koyuyor ki bu kişi hepatit D üzerinde de çalışmaları var. Aynı zamanda Alberta Üniversitesi'nde çalışırken e, bu virüs hakkında çalışmalarını sürdürdü. Nobel ödülünü alan son kişi ise Charles Rice.
Bu bilim adamı ise Amerikalı bir bilim adamı ve hepatit C virüsünün tek başına hastalığa neden olabileceğinin son kanıtını ortaya koyan kişi. Rice, e, Rock, Rockefeller Üniversitesi'nde çalışan bir bilim adamı. O esnada bu virüs hakkında çalışmalarını sürdürmüş bir bilim insanı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgilendirici bir sunum ve video olmuştur. Beni izlediğiniz için yeniden teşekkür ederim. Bu şekilde. Aynı zamanda videoda bahsedilen hepatit D ve hepatit E'yi de ben araştırdım. Hepatit D, hepatit B'nin hepatit B bulaşmadan hepatit D bulaşmıyormuş. Bunu da bilgilendirici bir şey olarak söyleyeyim. Hepatit E ise hepatit A gibi e, yiyecek içeceklerden kirli olarak yiyecek içeceklerden bulaşan bir hastalıkmış. Ve aman aman e, siroz ya da kansere neden olabilecek bir hastalık değilmiş. Bu şekilde eğer merak eden varsa onları da belirteyim.
Çok teşekkürler Ahmet Tarık. Keyifli bir sunumdu. Aynı zamanda bilgilendiriciydi. Arkadaşlar şimdi katkısı ya da sorusu olan varsa kısa bir süre onları tanıyalım. Ondan sonra kapatırız. Chatten teşekkür mesajları geliyor.
Ahmet Tarık.
Soracağım. Ee, şimdi bu hepatit C virüsü e, daha önceden de biliniyordu, değil mi? Yani neden iki bin yirmi yılında ödül verdiler?
E, şöyle, e, hepatit C'nin kanıtları vardı ama son kanıtını yani kesin bir şey ortaya koymak için beklemişler ve son kanıtını da dediğim gibi e, Rice yapıyor. Bu yüzden herhalde iki bin yirmiye kadar beklemişler diye düşünüyorum. Benim de tam olarak bir bilgim yok ama düşüncem bu şekilde.
Anladım, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Ahmet Tarık daha önce herhangi bir yerde sunum yaptın mı?
Yok, hayır.
İlk sunumuna göre bence gayet
Teşekkürler.
ağzına sağlık. Biz teşekkür ederiz.
Herhalde başka sorusu olan yok. Arkadaşlar haftaya ya da sonraki hafta sunum yapacak kişiyi gruptan konuşur belirleriz. Bugün Ahmet Tarık'a tekrardan teşekkür ederim. Hepinize katıldığınız için sizlere de teşekkür ederim. Bir, bir sonraki sunumda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.